Herkese merhaba, ben Ankara'dan farmasi lideri Tuğçe Kılıçaslan. Bugün size farmasinin başlangıç setleri içerisinde bulunan genel başlangıç setini anlatmak istiyorum. Genel başlangıç setimizin içerisinde misvaklı beyazlatıcı diş macunumuz bulunuyor. Bunun katalog fiyatı yirmi T L. B B krem bulunuyor. Bunun katalog fiyatı otuz sekiz doksan dokuz. B B mat rujumuz. Bunun katalog fiyatı otuz T L. Doktor C'de Tuna aktif karbon siyah maskemiz bulunuyor. Bunun da katalog fiyatı kırk beş T L. Çok amaçlı temizleyicimiz var. Bu da yirmi beş T L katalog fiyatı. Katı sabunumuz. Bu da on altı doksan dokuz katalog fiyatı. Biberli balsamımız. Bunun da katalog fiyatı otuz yedi T L. Ee, ve de bir tane de Vitalizing şampuan, çörek otu yağı, yağı olanlı ya da değişebilir, farklı da gelebiliyor stok durumuna göre. Bu da otuz T L. Bir de bunların yanında farmasi kataloğu geliyor. Ee, bir adet parfüm testerı, bir adet dörtlü tester geliyor. Ve de özel set kutusuyla birlikte geliyor. Ve de böyle bir içerisinde kazanç broşürümüz de geliyor. Kazanç nasıl sağlayabilirsiniz bunların anlatıldığı. Ve de genel başlangıç setimizin genel toplamında tüm toplamı iki yüz kırk iki T L iken biz bunu sadece seksen beş T L'ye alıyoruz.